Yeşilçam usta sanatçılarından Feridun Çölgeçen. Kendisi ilk e, Hollywood'da oynayan Türk o, e, aktördür. Ve nice e, filmlerde, sanat, e, sinemalarda oynamıştır. Çok iyi bir sanatçıdır. Allah rahmet eylesin. Ünlü dublaj ses sanatçısı ve oyuncu e, Türkan Şoray'ı ve nice insanları dizilerde, sinemalarda seslendiren Adalet, Adalet Cimcoz'un Cimcoz'un mezarı başındayım. Allah rahmet eylesin. Turan Yazıcı, e, Mela Mehmet Ali Cimcoz.